Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Sade. Arkadaşlar, bugünkü açılımımız haber alamadığınız kişi ne durumda? Bu açılım yapacağız arkadaşlar. Birinci deste ve ikinci deste arkadaşlar, mavi taş ya da mor taş. Arkadaşlar küçük birazcık daha ama şöyle bir tutayım, görün. Görün istedim. Şimdi arkadaşlar, haber alamadığınız kişi ne durumda? Yani bu ex olur, platonik olur, merak ettiğiniz bir insan olur. Ne durumda olduğuna bakacağız. Neler düşünüyormuş onlara bir bakarız arkadaşlar. Küçük bir açılım yapacağız arkadaşlar. Şimdi bakalım haber alamadığınız kişi ne durumda? Şu destelerden de faydalanacağız tabii ki. Şimdi ben birinci destemizden başlıyorum arkadaşlar. İkinciyi kenara alıyorum ve soruyorum, haber alamadığınız kişi ne durumda? Ne durumda? Ne düşünüyor? İyi mi, kötü mü, keyfi yerinde mi, değil mi? Bakalım. Evet, iki tane gelmek istedi. Üçüncü sıramız. İki tane gelsin arkadaşlar o. Burada bir tane. Görüyorsunuzdur umarım. Bir kontrol edeyim ben. Bakalım açı nasıl? İyi, gayet güzel. <clears throat> Şimdi arkadaşlar, benden özel danışmanlık almak isteyenler altta mail veya Instagram hesaplarımdan bana ulaşabilirler. Şimdi arkadaşlar şöyle bir durum var. Şunu şuraya koyalım. Mavi taşı seçenler için. Şöyle koyalım hatta. Şurada gözüksün. Mavi taşı seçenler. Bir de ekstra destek atıyorum arkadaşlar. Evet. Evet, düştü. Demek ki durmak istemiyor orada. <laughs> Ama illa durduracağız. Bakalım ne durumda.
Küçük minik bir açılım olacak arkadaşlar bu da. Bakalım durumu ne? Ne durumda? Gayet rahat mı? Yoksa bir değişim içerisine girmiş mi? Girmemiş mi? Seviyor. Seviyorum diyor. Haber alamadığınız kişi seviyorum diyor. <laughs> Dengem bozuk diyor. İyi değilim diyor. Hiç iyi değilim diyor. Evet arkadaşlar, aynen böyle. Hiç iyi değilim çünkü elini kolunu bağlı bıraktım senin ve nasıl bir hareket yapacağım, nasıl bu durumu kurtaracağım bir fikrim yok diyor haber alamadığınız kişi. Şu camlardan çok ses geliyor arkadaşlar. Bir ben camı kapatayım geleyim. Evet arkadaşlar. Şimdi en başından başlayalım. Şöyle bir durum var. Aranızda bir mesafe olabilir arkadaşlar. Hani şehirler arası gibi vesaire. Böyle bir mesafe olabilir. İyi durumda değilim diyor. En başta bunu söylemek istiyorum. Çünkü sabrettiği konularda bir kere hani bugüne kadar hep sabır enerjisinde olmuş. Hep bir böyle nasıl desem ayrıldıktan sonra veya aranızdaki iletişim bittikten sonra hep bir sabır enerjisinde olmuş. Hani bir anlaşmaya yanaşmamış, hep beklemiş yani. Böyle görünüyor. Ve hani gözünü de bu süreçten de sizden de ayırmamış ama böyle de bir durum var arkadaşlar. Onu da söylemem gerekiyor. Hep bir hani düzen değişir mi? Hani şans bizden tarafa güler mi veya benden tarafa güler mi? Şeklinde kendi kendine dengesinin bozulduğu ve iyi günleri düşündüğü zamanlar çok olmuş arkadaşlar. Burada cennetin kapıları ve kalp tutan erkek. Yani aslında şunu istiyor şu durumda arkadaşlar. En başta hani gerçekten ona mutluluğu tattıracak, onu gerçekten etkileyecek veya sevecek, çok güzel bir aşk yaşayacağı bir kadersel bir ilişki istiyor hayatına. Yani şansının dönmesini istiyor bu kişi en başta. Bu sizinle, daha çok sizinle, çünkü daha sonrasında ruh dengesinin bozuk olduğunu görüyorum. Yani bir türlü durumları düzeltememiş ve bir türlü istediği şeye ulaşamamış şekilde görüyorum burada. Ruh hallerinin hakimiyeti arkadaşlar, bakın dengesiz bir ruh hali görüyorsunuz. Kararsızlık, gerçekten ciddi anlamda büyük bir kararsızlık, kılıç yedilisi ve para kraliçesi var. Buradaki bu kararsızlığı bu kişiye veren arkadaşlar muhtemelen ki sizsiniz. Çünkü burada ne var arkadaşlar? En başta Para kraliçesi, duygu vermeyen. Şimdi diyeceksiniz ki evet ben para kraliçesiyim, Oğlak burcuyum veya Boğa burcuyum veya Başak burcuyum diyeceksiniz. Onunla alakası yok arkadaşlar. Altını çiziyorum. Bununla alakası yok. Burada mantığıyla hareket eden veya duygu vermeyen, artık bir müddet sonra kendini geri çekmiş, hani emek vermiş vermiş artık yeter demiş olan kişiler var. Bu kişiler duygu vermediği için ve artık kendini bir kenara çektiği için bu kişinin dengesi bozulmuş. Yani bugüne kadar belki sizden hep sevgi alıyordu. Belki hiç böyle davranmıyordunuz ona. Belki değiştiniz. Aranızdaki güven problemleri sizin soğuk davranmanıza sebep olmuş muhakkak ki. Burada kılıç yedilisi var çünkü. Ya güven problemi var ya da yalan, ikiyüzlülük vesaire gibi bir durumlar var burada. Ve bu sizin bu tavrınız onun hiç beklemediği bir tavır olmuş arkadaşlar. Bunu da söylemek isterim. Yani ben böyle bir tavırı ondan beklemiyordum veyahut da ben böyle bir tavır gösteren kadına veya erkeğe nasıl davranacağım durumu var burada arkadaşlar. Ve nasıl davranacağını, nasıl bir yol seçeceğini, nasıl bu durumla mücadele edeceği konusunda hiçbir fikri olmayan bir kişi var karşımızda ve iyi durumda değil. Yani dengesi bozulmuş durumda. Biraz depresyonla şey arasında böyle hani bazen oluruz ya böyle hani gelgitli zamanlarımız. Aynen o gelgitli zamanlarında bazen hayattan keyif alıyordur, bazen sizin yokluğunuzu iliklerinize kadar hisseden bir insan var burada. Şimdi şeytan kartı, ikinci çakra ve meditasyon kartı, şöyle bir durum var. Sizin elinizi kolunuzu bağlamış arkadaşlar. Böyle de bir durum söz konusu. Ve aranıza ya üçüncü kişileri soktu, ya olumsuz olayları soktu, ya aile bireylerini soktu. Ne bileyim ya negatif düşünceler yüzünden kendini iyi durumda hissetmiyor. Sizinle aranızdaki bağın bölündüğünü ve bozulduğunu zaten farkında ve bununla ilgili ne yapıyor? Meditasyon yapıyor. Ne demek bu? Dua ediyor ve bu süreci akışına bırakmış durumda. Biz ne durumda diye açtığımız için aslında onun ruh halini görüyoruz arkadaşlar burada. Hani eylem yapacağım vesaire değil. Hani bunun ruh hali ne durumda? İyi durumda değil. Hala daha seviyorum diyen bir kişi var ama gerçekten karşımdaki kişi benim önceden tanıdığım bir insan değil. Yani bu ne demek? Önceden sevgi veriyordu, şimdi vermiyor veyahut da sevgi alamıyorum ve nasıl davranacağımı bilmiyorum. Ne yapmam gerektiğini bilmiyorum ve bu yüzden dengem bozuldu. Ne tarafa gideceğimi bilmiyorum. Bu yüzden dengem bozuldu diyen birisi. Evet arkadaşlar, devam edebiliriz. Sessiz alalım şunu. Şimdi arkadaşlar böyle bir durum içerisinde, yani ne durumda diye baktığımızda sizden hiçbir şey alamadığı için, ki şöyle bir durum var. Hani siz şey diyeceksiniz şimdi, vakti zamanında ben veren taraftım, yani ne bileyim sevgimi gösterdim, şunu yaptım, bunu yaptım, şu an alamıyor arkadaşlar. Yani ben geçmişten bahsetmiyorum, şu andan bahsediyorum, andan bahsediyorum. Geçmişte olmuş olabilir. Peki yani bu durum hani Ayrılığınız veya haber alamıyor oluşunuz bu kişi nasıl etkilemiş? Bu kişiyi gerçekten ruh dengesini bozmuş. Yani ben burada büyük bir pişmanlıktan ziyade, bakın hep pişman oldum vesaire deriz. Ben çok büyük bir pişmanlıktan ziyade burada birazcık daha şunu aldım. Yani ruh durumum iyi değil ama bu durumu kurtarmaya çalışıyorum ve çalışacağım mesajını aldım. Yani ne demek bu? Yani bu durum içerisinden çıkmaya çalışıyor. Belki sizin hayatınıza gelme veya gelmeme konusunda, nasıl geleceği konusunda stratejiler yapmaya çalışıyor. Çünkü gerçekten bu hayatında hani sizinle ilgili konularda artık şansının dönmesini ve durumun düzelmesini istiyor bu kişi. Peki duyguları ne söylemek ister bu kişinin? Haber alamadığınız kişinin duygularında neler var sizinle ilgili? Bir bakalım, bakmak istedim. Nedense var mı bir duygusu? Evet, ilişkide bir değişiklik istiyor arkadaşlar. Şu anki olan haber olmayan bir süreçte değişiklik istiyor. Ve hala daha sizi tanımak istiyor arkadaşlar. Biraz <laughs> burada şöyle bir seçim daha yapalım ve bırakalım. Sizin onu affetmenizi isteyen bir yanı var arkadaşlar. Burada. Yani biraz affetmenizi istiyor. Evet, biz ayrıldık diyor. Beni affetmeni istiyorum diyor arkadaşlar. Duygularında böyle şeyler var. Bir şeyleri değiştirmek istiyor. Zaten hani şurada da var bir şeyleri değiştirmek istediği bir ruh hali ama değiştirme olayına girdiği zaman da dengesinin bozulduğunu görüyoruz arkadaşlar burada. Yani bazen şey diyoruz hani bir peki eylem olacak mı vesaire, ruh haline baktığımız için eylem konusunda çok net bilgi vermez arkadaşlar. Çünkü ben eylem değil ruh haline bakmak istedim. Yani ne durumda, mutlu mu mutsuz mu? Ben mutsuz diyorum arkadaşlar. Oyun mutsuzdan tarafa, iyi bir durumda değil. Şimdi artık gelecek, yazacaksınız beter olsun falan. <laughs> Ha, olsun arkadaşlar, siz öyle istiyorsanız öyle olsun. <laughs> Şimdi arkadaşlar bakalım ikinci destemizi seçenler, yani mor taşımızı seçenler, haber alamadığı kişiler ne durumda? Yani kişi ne durumda? Bakalım. Ruh hali nasıl? Ne durumda? Bakalım bunlar ne durumda? Bunlar gayet mutlular mı yoksa mutsuzlar mı? Şimdi şöyle yapalım.
Evet, şuradan da seçelim. Biraz bunlar da böyle hani acı çekme gibi bir şey hissettim ama bakalım hani bir acı çekmeden ziyade belki de şey olabilir, bu özlem duygusu da olabilir hissettiğim şey. Bakalım özlem duygusu var mı gerçekten? Bir konuşamamanın verdiği bir süreç var arkadaşlar. Çok şöyle bir durum var hani söylenmemiş sözler deriz ya, tam da bu sürecin içindeler bence. Benim hissettiğim bu. Evet, ne durumda? Bakın arkadaşlar, dedim ya biraz böyle kendilerini yordukları veyahut da çok böyle özledikleri bir süreç olabilir ki öyle bir süreçteler ama ben bu kişileri acı çekseler bile birazcık daha rahat bir enerjide görüyorum. Yorgun bir enerjileri var. Hani rahat olsa da yorgun bir enerjileri var. Şimdi ilginç bir şekilde sizinle ilgili de dua ediyorlar. Evet, evet. Doğru duydunuz. Sizinle ilgili de dua ediyorlar. Şimdi şaşıracaksınız. Lakin durum bu. Şimdi şöyle bir durum var arkadaşlar. Bir kere sizinle olan ilişkilerinde ya akıllarında bir ket var bunların. Ne bunlar? Hani ego kartı çıktı burada ya bu ilişkide hani büyük bir tartışma oldu, kavga oldu, üçüncü kişiler oldu veya maddi bir kriz yaşandı. Ne bileyim böyle bir tartışmanız, kavganız, böyle kötü bir ayrılığınız olmuş olabilir arkadaşlar ve bu ilişkiye çok da fazla hani yin yang bütünleşme açısından baktığımızda çok olumlu ve o hani okey biz birleşelim tarzında bakmıyor arkadaşlar. Yani böyle bir durum içerisinde pek yoksunluğunuzu hissediyor mu? Evet hissediyor. Yoksunluğunu hissediyor. Bir özlem var zaten kalpten aldığım. Ama bu kişi size gelmekte, o mutlu eski günlere dönmekte çok zorlandığı bir süreci içerisinde arkadaşlar. Düşünüyor ama düşünmesine rağmen nasıl size gelebileceğini, nasıl bir adım atabileceğini, nasıl bir sürecin içerisinden çıkabileceğini konusunda hiçbir fikri olmayan bir insanla karşı karşıyayız. Neden? Şimdi burada aranızdaki engeller vesaire, o gerginlik enerjisi belki sizi aldattı, belki üçüncü kişileri aldı. Anlatabiliyor muyum? Belki de ailesi yüzünden, belki de kavga boyutu gerçekten haddini aştı, sizi gerçekten kırdı. Anlatabiliyor muyum? Belki yalan söyledi, belki aldattı.
Ya bu süreç içerisinde gerçekten bunun üstesinden nasıl gelebilirim dediği noktada tıkalı kalmış durumda. Yani hiçbir şekilde önünü göremiyor ve hiçbir şekilde doğru bir taktik, doğru bir strateji yapamıyor. Ve düşünüyor arkadaşlar, evet düşünmüyor değil, düşünüyor. Nasıl yapabilirim, nasıl mücadele edebilirim ve nasıl bu durumu değiştirebilirim şeklinde. Lakin bunu yapacak eforu kendinde bulamıyor. Çünkü burada yapmak kartı şöyle diyeyim. Bir araya gelmeniz için dua ediyor. Bakın dua ediyor. Sadece dua ediyor ve akışına bırakmış durumda. Yani bu ilişkinin birazcık daha şifalanma ihtiyacı var. Düzelmeli miyiz, düzelmemeli miyiz? Veyahut da düzelirsek nasıl ben bunu yapabilirim? Yani barışırsak nasıl yapabilirim? Nasıl barışabilirim? Vesaire. Kimiler için sizinle ilgili de duaları var. Ya bu dua nedir arkadaşlar? Gerçekten kimileri bu ilişki imkansız boyutunda görüyor bu desteği seçenler ve o yüzden bu ilişkiyle ilgili pek efor sarf etmek istemiyor. Kimileri de şu anlık yeni olan bir süreçse bu biraz durum taze olduğu için de birazcık şu sürecin sizin öfkenizin, sizin kızgınlığınızın veyahut da kırgınlığınızın, çünkü sırt dönmüşsünüz değnek kraliçeleri burada, geçmesi için dua ediyor. Yani birazcık zamana ihtiyacım var. Çünkü onun bir hani sakinlemeye ihtiyacı var diyor sizden dolayı. Kimileri için ise bu uzun süreçte bir şeyse, ayrılıksa veya haber alamadığınız kişide uzun süreç varsa burada arkadaşlar çok negatif düşünüyor. Çok negatif düşündüğü için de bu ilişki olumsuz bakıyor. Yani ben burada birazcık hani özlemle birlikte birazcık da zorlanma alıyorum, acı çekme alıyorum ama acı çekmeyle birlikte şu birleşme eylemini göremedim. Yani hani ruh durumu iyi değil. Her şeyi akışına bırakmış, her şeyi böyle bir rahat enerjide bırakmış. Rahat değil ama rahatmış gibi davranıyor. Durumu kurtarmaya çalışma enerjisi yok çünkü kendini başarısız görüyor. Ruhsal durumu hiç iyi değil. Onu söylemek istiyorum. Hiç iyi değil. Ben kalp enerjisi olarak iyi bir enerji almadım bu kişiden. Sadece duaya ve meditasyona, zamana bırakmış bu kişi her şeyi. Ama biz açılımı ne diye açtık? Ne durumda diye açtık. <clears throat> Arkadaşlar gördüğünüz gibi 5. çakrada, yani konuşma konularında bir tıkanıklık var bu kişinin ve şunu diyor, yani şu var. Konuşulmamış meseleler, söylenmemiş sözler, anlatılmamış şeyler, yani bir sürü şey var ve her şey yarım kalmış olabilir bu ilişkide. Ve bu kişi çok bir şeyleri anlatamamış veya siz anlatamamışsınız. Anlatabiliyor muyum? Yani böyle arafta kalmış bir ilişki veya arafta kalmış bir durum. Ve öyle mi, hani bu şekilde mi bitti? Bu şekilde bitmiş arkadaşlar ama hani hala da zihninden çıkabilmişsiniz? Hayır, çıkamamışsınız. Lakin bu kişinin de böyle efor sarf etme enerjisine girmemiş bir türlü. Çok yakın bir zamanda bir ayrılık yaşandı veyahut da görüşmeme kararı alındı. Veyahut da hani uzun zamanda ama bir türlü aranızdaki engel çok büyük olduğu için Veya negatiflik diyelim, hani kötü durum çok büyük olduğu için bu kişinin birazcık da zamana ihtiyacı var veyahut da dinlenmeye ihtiyacı var. Hem sizin hem bu kişinin açıkçası. Yani iki taraflı böyle bir kişi diyor ki iki tarafta dinlenmeli ve iki tarafta doğru kararı vermeli diyor. Ben bu süreçte doğru kararı verecek durumda değilim çünkü çok yorgunum, ruhsal olarak durumum iyi değil diyor. Maddi manevi durumum iyi değil diyor. Birleşmeye yönelik de diyor bir şey şu an için yapamam, yapacak durumum yok diyor. Onu düşünecek şeyim yok diyor. Yani durumum yok diyor. Çünkü uğraştığı başka meseleler de olabilir. Anlatabiliyor muyum? Hayatı biraz sıkıntılı ve gergin olma ihtimali çok yüksek arkadaşlar. Yani sizden farklı sorunları da problemleri de olabilir. Önünde engelleri de olabilir. Omuzlarında yükleri olabilir. Bu yüzden hani bazen deriz ya şu an aşka meşka ayıracak vaktim yok. Belki bu daha çok bu ruhta hissettim ben bu kişiyi. Peki duygusal olarak ne söylemek ister? Yani duygu konusunda ne söylemek ister size? Bakalım. Bakalım kalbinden geçen ne yani bu kişinin? Evet arkadaşlar, ne diyor? You deserve love. Aşk hak ediyorsun diyor. Sizin aşk hak ettiğinizi düşünüyor arkadaşlar. Kalpten kalbe konuşmalar var arkadaşlar. Yüz yüze olmasa da çok söylenmesi gereken kelimeler var ve susulmuş. Very soon. Aslında istediği bir mutlu son. Let's go of control issues. Arkadaşlar bu kişi kendi duygularını da kontrol ediyor. Yani hiçbir şey, yani ser verip sır vermemek deriz ya. Kesinlikle çok aşırı derecede kontrol manyağı deriz böyle bir insan. Bilhassa benim hissettiğim şey duygu kontrolünü çok fazla yaptığı için siz hiçbir şey anlamıyorsunuz ama bu kişi gerçekten duygularını çok rahat kontrol ediyor. Söylemiyor, anlatmıyor, bildirmiyor ve very soon aslında en güzel tarafı şuydu. Very soon, mutlu son istiyor aslında, mutlu olmak istiyor. Gerçekten bunu istiyor ama şu an bunu yapacak durumda da ruh halinde de değil arkadaşlar. Birazcık hani şimdi ihanet görmüş insanlar için demeyeceğim bir şey ama hani ben bu kişi olarak, yani bu kişiye objektif olarak baktığımda olayın ne olduğunu bilmiyorum arkadaşlar. Neyse artık şahsi fikrim, şahsi şeyim, yani bu kişi tarafından düşünüyorum arkadaşlar. Benim bu kişinin olduğu yere koyun. Yani birazcık bu kişiye zaman verin. Zaman verin. Zaman geçmiş olsa da zaman verin. Ne bileyim, Biraz kendinize de zaman verin arkadaşlar. Bu kişi böyle düşünüyor çünkü. Her şey, yani her nasip vaktine esirdir. Her şeyin bir olma zamanı vardır. Birazcık daha şey enerjide olun. Birazcık daha hani meditasyon yapın, dua edin siz de. Çünkü bu kişi de o durumda. Biraz kalp enerjisi çok fazla aldım arkadaşlar burada. Hani ne demek kalp enerjisi? Kalbimde bir ağırlık hissettim. Bu ne demek? Üzüntü hissettim arkadaşlar. Özlem hissettim. Duygusallık hissettim ama bunu hiçbir şekilde dışarı vermeyen bir insanı da hissettim arkadaşlar. Hiçbir şey söyleyememiş olan birini hissettim. Ve şu an ben bu enerjide olduğum için onların dilinden zaten sizinle konuşabiliyorum çok rahat bir şekilde. Ve bu kadar ağır bir enerji gerçekten hani muhakkak ki size de malum oluyordur, hissi olarak geliyordur. Çünkü muhtemelen 5. çakra tıkalı ama 3. çakra açık. Yani kalp enerjisini çok iyi alabiliyorum. Bu durumlarda ne yapmanız gerekiyor? Birazcık da bu ilişkiyi akışa bırakmanız, bu durumu akışa bırakmanız, birazcık dua ve meditasyon yapmanız gerekiyor. Ve şunu diyorum, her nasip vaktine esirdir arkadaşlar. Ne bir adım geri ne bir adım ileri, olması gerektiği zamanda her şey zaten olur. O yüzden ne kendinizi üzün ne kendinizi yıpratın. Bu süreci bir fırsat olarak değerlendirip kendinizi geliştirebilirsiniz arkadaşlar. Kitap okuyun. Şimdi arkadaşlar benim açılımım bu kadardı ikinci deste için. Umarım beğenmişsinizdir. Benden özel danışmanlık almak isteyenler altta mail veya Instagram hesaplarımdan bana ulaşabilirler. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.